Selam herkese. Mart ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim bugün sizlere. Mart ayında toplamda 8 tane kitap okudum. <laughs> Gerçi kaç videodur aynı şeyi söylüyorum ama Mart ayının başından sonra çok güzel gidiyordu. Bayağı güzel kitaplar okumuştum. Bu 8 kitabın da yaklaşık 4 ya da 5 tanesini falan Mart ayının başında okudum. Daha sonra hasta olunca, böyle rahatsızlanınca devamını getiremedim. Ama yine de güzel kitaplar okudum. Hemen fazla uzatmadan başlayalım. Mart ayında okuduğum ilk kitap Kiracı kitabı. Bu kitaptan zaten daha yeni size bahsetmiştim. Yeni aldım bu yıl, yani 2024'e gireli aldığım bir kitaptı. Tam hatırlamıyorum ama YouTube'da birinden görüp almıştım. Yani <laughs> bu kitapla ilgili ne diyeceğimi çok bilemiyorum açıkçası. Zaten 95 sayfa incecik bir kitap ama ya kitaptaki olan olay nereye bağladı, niye böyle oldu ya da ya bilmiyorum, yani tam anlayamadım. Kısaca konusundan biraz bahsedeyim. Tabii konusunu söylerken de spoiler vermemek zor ama şöyle anlatayım. Bir üniversitede hocalık yapan bir adam var. Bir gün böyle spora gidiyor. Her sabah düzenli olarak koşuyor, işte spor yapıyor. Bir gün spora gidiyor. Gider işte koşarken ayak bileği burkuluyor. Sonra bir anda işte evine geri dönüyor ve bir anda hayatı alt üst oluyor. Karşısına, yani oturduğu evin karşısına yeni bir kiracı taşındığını görüyor. Ve bu kişinin bir anda yani hayatlarının tersine döndüğünü görüyor. Şurada kapak <laughs> anlatamadım. O kadar şey bir kitap ki çünkü. Şuradan da görebilirsiniz. İşte bir anda bu karşı komşusunun, yeni taşınan kiracının onun bütün hayatını alt üst ettiğini görüyor. İşte üniversitedeki işine, sevgilisine, her şeyini elinden aldığını görüyor. Bir anda hayatı alt üst oluyor. Bunun gibi bir şey ama işte kitabın sonunda olayların bağlandığı noktaya falan baktığımız zaman sanki böyle bu bir o niyetle yazıldıysa eğer bir iç hesaplaşma, adamın kendi kendisini sorgulaması, kendi hayatını sorgulaması gibi değerlendirilebilir. Ama şöyle bir durum var. Bence zaten baş karakter hayatınızda görebileceğiniz en tembel, en böyle hazırcı, hep böyle insanlar benimle ilgilensin, peşimden koşsun diye her şeyi yapabilecek tipte bir insandı. O yüzden sonunun ben daha farklı olmasını isterdim. Çünkü bence başına gelen her şeyi hak eden bir insandı. Öyle yani ne diyeceğimi bilemediğim bir kitap oldu benim için. Çok tavsiye eder misin derseniz böyle wow illa okusun herkes dediğim bir kitap da olmadı. Şurada bir alıntı yapmışım. O dikkatimi çekti. Yani evet, bu güzel bir üniversitelerle ilgili. Şöyle merak edenler durdurup okuyabilir. Güzel bir alıntıydı. Ama yani dediğim gibi kitabın tam olarak ne anlatmak istediğini bence ben anlayamadım. Ya da o açıdan bakarsak bir iç hesaplaşma, adamın kendi kendini sorgulaması olarak bakabiliriz. Ama bunun bir sonucu oluyor mu onu bilmiyoruz. Hayatına bir etkisi oluyor mu? Bence olmuyordur. Onu da göremedim kitapta. O yüzden pek sevdiğim bir kitap olmadı. Geçiyorum.
Okuduğum bir diğer kitap Büyünün Rengi'ydi. Terry Pratchett'ten. Çok severek okudum. Çok eğlendim. Aşırı keyifli bir kitaptı. Tabii ki bu bir fantastik edebiyat ve zaten hani daha önce de kitabın konusundan bahsetmiştim. Dev bir kaplumbağa var. Kaplumbağanın sırtındaki bir gezegende yaşanan olayları okuyoruz. Çok o bir anda hani olayları anlamak, dünyayı tanımak bir tık tabii ki zor, ufak. Ama onun haricinde yazarın dili olsun, anlatım şekli olsun, hikayenin gidişatı olsun çok keyifliydi. Bence çok mizahi bir eserdi. Birçok kısmında bayağı böyle gülerek, gülümseyerek okudum. Ve şu kapak fotoğrafı ben hani hep bu kitapları daha öncesinden beri takip ediyorum. Merak ediyordum bir anlamı var mı diye. Gayet birçok şeyi anlatan bir kapak fotoğrafı var. Şurada bir sandık görüyorsunuz. Şurada 4 tane gözü olan bir adam görüyorsunuz. Güzel yani, keyifliydi. Çok severek okudum. Bu serinin alt serileri var. Daha önce de bahsetmiştim. Şurada hemen göstereyim size. Ben sırasıyla gitmeyi düşünüyorum. Şu an Sihirbazlar ve Kahramanların birinci kitabını okudum. 2, 3 diye buradan yani 2, 5 diye gitmeyi düşünüyorum. Yazarımız ilk iki kitabın yani Büyünün Rengi ve Fantastik Işık kitabının çok başarılı olmadığını, asıl serinin Has Büyü kitabıyla başladığını söylüyor ve okuyucuların aslında oradan, yani eğer bu birinci kısmı okuyacaksanız oradan başlamanızı ya da diğer türlü eşit haklarla başlamanızı tavsiye ediyor. Ama bence ben ona rağmen bu Büyünün Rengini bile çok sevdim. Fantastik Işık da var elimde, satın aldım. Bu ay içerisinde yani Nisan ayında onu da okumayı düşünüyorum. Bence gayet keyifliydi. Bunlar bile yazarın beğenmediği halde benim sevdiğim kitaplar oldu. Devamı belki bence çok daha eğlenceli olacak. Bir de kitaptaki ölüm karakterini aşırı sevdim. Onun kısımları çok daha eğlenceli ve komikti, absürttü. O yüzden Sihirbazlar ve Kahramanlar romanlarını bitirdikten sonra ölüm romanlarını okumayı çok istiyorum. Çünkü gerçekten çok eğlenceliydi. Eğer bu seriyi biliyorsanız, duyduysanız, takip ediyorsanız da henüz okumak için böyle bir emin olamıyorsanız ben kesinlikle tavsiye ederim. Gayet keyifliydi. Akıcı da, çabucak okunuyor. Zaten çok kalın da değil. 200-300 sayfa bir şey sanırım. 248-250 sayfa. Yani gayet keyifliydi. Tavsiye ederim. Ben çok severek okudum. Okuduğum bir diğer roman Yahuda İskariot. Yine çok sevdiğim bir roman oldu. Bir kitap oldu. Biliyorsunuz ki Türkiye İş Bankası Modern Klasikler serisinden çıkıyor. 130. kitap, incecik bir kitap ve çok severek okudum. Merak etmiştim. Kapak fotoğrafı bence aşırı güzel. İç kısmı çok güzel yansıtıyor. Ve bu Yahuda kim, İskariot kim, neyin hikayesini anlatıyor merak ediyordum. Bu kitapta, bu arada yazarı Rus bir yazar ve ben daha öncesinde bu kitapta geçen karakterin bir benzerini aslında şeyde gördüğümüzü düşünüyorum. Neydi o kitabın ismi?
Usta ve Margarita kitabında aslında orada anlatılan kısımda da sanırsam bir benzerini gördük. Ben o yüzden Rusların inancındaki, Rusların Hristiyanlık, Ortodoks Hristiyanlığındaki bir inançtan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yahuda İskariot, Hazreti İsa zamanında Hazreti İsa'nın havarilerinden bir tanesi ve Hazreti İsa'yı satan, hani ispiyonlayan mı denir? Onun işte kim yerini söyleyip onun işte çarmıha gerilmesine, öldürülmesine sebep olan kişi. Ancak hani hep bize göre o şeydir ya, hani haindir ve o hani kötü bir şey yapmıştır. Mesela günahkardır kesinlikle, işte asla affedilmeyecek kişidir. Hep bu şekilde, yani benim çok tabii bu konuda fazla aşırı bir bilgim yok. Hani Hristiyanlık inancında tam olarak nasıl bir yeri var onu da bilmiyorum. Ama bildiğim kadarıyla bu şekilde görülüyor. Bizim İslamiyet'te de hani benzer bir şekilde. Ama Rus edebiyatında ikidir şöyle bir şeye fark ediyorum. Bu adam aslında Hazreti İsa'yı çok seviyor. Onu çok böyle aşırı derecede sevdiği için böyle diğer havarileriyle olan ilişkilerini kıskanıyor. Onlarla işte yakın olmasını istemiyor. Hazreti İsa'nın en çok kendisini sevmesini istiyor. Ve ne yaparsa onu sevdiği için yaptığını iddia ediyor. Ve bu kitapta da kesinlikle o şekilde bir anlatım vardı. Zaten Yahuda İskariot böyle yalancı, iki yüzlü, çok cins değişik bir adam. Buna rağmen İsa onu yanına alıyor ve diyor ki havarilerine de ne yaparsa yapsın onu kabul edeceğiz. Yani bir peygamber olarak öyle düşünüyor. İşte bütün kötülüklerine rağmen, bütün dolandırıcılıklarına, ikiyüzlülüğüne, yalanlarına rağmen yanlarına alıyor ve bu şekilde onu havarilerinden biri yapıyor. Yahuda da havari olduktan sonra, işte Hazreti İsa'nın onu kabul etmesinden sonra sürekli böyle ona kendini sevdirmeye çalışıyor ama bunu yaparken işte kişiliğinin kötülüğünden kaynaklı olarak ya da hayata bakışından kaynaklı olarak bunu hep yanlış şekilde yapıyor. Mesela bir aç kalıyorlar diyelim ki, gidip hırsızlık yapıp onların karnını doyurarak takdir toplamayı bekliyor, aferin almayı bekliyor ve hep şunu söylüyor: ne yaparsam onu sevdiğim için yapıyorum. Onu da beni sevmesini, işte ya şeylerin, havarilerin arasında en çok sevdiği havarisinin ben olmayı istiyorum. Cennette onun sağ tarafında oturan kişi olmak istiyorum. Böyle bir bakış açısı var. Hatta havariler arasında işte ona bir şey olursa biz de yaşayamayız, biz de ölürüz gibi bir söylem geçtiğinde diyor ki gerçekten bunu yapabilecek misiniz? Ve bundan sonrasında da gidip işte Hazreti İsa'yı ispiyonlaması ve sonrasında yaşanan olayları okuyoruz. Bilmiyorum, farklı bir bakış açısıydı. Güzeldi yani, ben severek okudum. Tavsiye ederim merak edenlere. Zaten modern klasiklerin daha ben dediğim gibi kötü bir kitabına denk gelmedim. Bu da gayet başarılıydı. Okuduğum bir diğer kitap Isaac Asimov'dan Vakıf serisinin bir diğer kitabı Vakfın Sınırı. Bu kaçıncı oluyor? Hemen şurada giriş kısmında bakabiliriz. Yazılış sırası olarak Vakfın Sınırı 4. kitap. Benim okumam gereken 3 tane daha kitap kaldı. Ben yazılış sırasına ve yayınlanma tarihine göre okuyorum. Bir de olayların anlatıldığı sıralamaya göre okuma şekli var, kronolojiye göre. Ona göre okursak aslında ben Mantıken bir kitabım kalmış oluyor. Sonra okuyacağım son iki kitap kitapta geçen olayların öncesini anlatıyor. Ama dediğim gibi ben bu tarz kitaplarda yazılış sırasıyla okumayı tercih ediyorum. Ki bu kitap yazarımız ilk 3 kitabıydı sanırım. Evet, bakın şurada tarihini görebilirsiniz. İlk 3 kitabı yazmış. Sonra bu seriye ara vermiş. Yıllarca yazmamış. Tam olarak ortalama 30 yıl kadar. Hiçbir şekilde yazmamış. En son böyle baskıyla zorla hani yeni bir vakıf kitabı yaz, yeni bir vakıf kitabı yaz diye diye yazdırılmış ve 1982 yılında tekrar bu kitabı yazmış. Sonrasında da diğer 3 kitabı daha yazmış. Çok keyifliydi yine. Bu kitabın konusuyla ilgili bir şeyden bahsedemem çünkü ne söylesem spoiler olur. Daha önce de bahsetmiştim. Tüm seriyi bitirdikten sonra yani ortalama 2-3 ay içerisinde inşallah yapabilirsem. Zaten bu seriyi tanıtan bir video hazırlamayı çok istiyorum. Gerçekten çok keyif alarak okuyorum çünkü. Bu da yine severek okuduğum bir kitaptı. Bu arada diğer kitaplara göre 2 katı kalınlığında. Yani şu ana kadar serinin bütün kitapları ortalama 200-250 sayfa arasıyken bu kitap neredeyse 500 sayfa. 494 sayfa. Bunu da yazarımız kendisi şu şekilde açıklıyor. Uzun yıllar kitabı yazmayınca en son artık kendisi neredeyse tehdit etmeye falan başlamışlar. Rüşvet teklif etmeye falan başlamışlar yeni bir kitap yazsın diye. En son kabul edince de editörü ondan daha önceki yazdığı kitapların 2 katı kalınlıkta bir kitap yazmasını istemiş. Onun üzerine de vakfın sınırı ortaya çıkmış. İyi ki de ortaya çıkmış. Gerçekten çok başarılı. Bakalım seriye devam ediyoruz. Daha sonrasında okuduğum bir diğer kitap ise Üç Silahşörler. Daha doğrusu okudum demek doğru olmaz bu kitaba. Dinlediğim bir kitap. Çünkü çok kalın, bakın şöyle size göstereyim. Ben bu kitaba başladım, biraz okudum ama Ramazan girdi ve Ramazan'da hem bu kitabı elimde taşımak çok zor olduğu için hem de biraz bilmiyorum ama yani okuyamadım, biraz gitmedi, olmadı yani. Bunun üzerine de böyle biraz araştırdım ve sesli kitap versiyonunu buldum. Sesli kitap olarak dinledim. Konusunu sanırım herkes biliyordur. Üç tane silahşörümüz var ve işte Fransa'da onların yaşadığı dönemde başlarından geçen olayları anlatıyor. Ama asıl takip ettiğimiz ana karakter D'Artagnan. Yani 3 silahşör değil, onlara daha sonra eklenen D'Artagnan karakteri. Kitap zaten D'Artagnan'ın şehre gelmesiyle başlıyor ve daha sonrasında da işte bu silahşör ekibine katılmasıyla başlıyor. Benim çocukluğumda özetini okudum. Yine lise yıllarında falan da sanırsam filmini izlediğim bir kitap bu. Bir film versiyonu da var zaten. En son çekilen filmi yılını hatırlamıyorum ama onu izlemiştim ben. Ve benim nedense hep Üç Silahşörler böyle havalı, karizmatik, işte onurlu, gururlu <laughs> insanlar olarak aklımda kalmış. Bu kitap biraz benim şeyimi yıktı. Yani orijinal metnini okumak böyle hiç sansürsüz, böyle sansür demeyeyim de kısaltılmamış hali, zaten sansürlenecek bir şey yok içerisinde ama kısaltılmamış versiyonunu okumak biraz beni hayrette bıraktı. Çünkü hani benim aklımdaki imajları asla böyle değildi. <laughs> Şu anda çok farklı yerdeyim. Gerçi yazarımız bunu sık sık vurguluyor zaten. Yazar sürekli şunu söylüyor.
O dönemler insanlar için onur veya gurur meselesi ya da işte farklı işte gururlu olmak böyle bir şey değildi diyor. Olay şu. Silahşörlerden herhangi birine birisi yan gözle bakarsa, herhangi bir şey söylerse, işte dalga geçerse, hakaret ederse ya da işte aşağılarsa hemen anında düelloya çağırıyorlar. Sen beni aşağıladın, gururumu kırdın deyip ölümüne düello yapıyorlar ya da bir taraftan bir taraf ağır yaralı olup pes edinceye kadar. Eyvallah, bunda sıkıntı yok. Hani alışkınız böyle şeylere, İngiliz edebiyatında da çok sık rastlanıyor. Ama aynı zamanda bu silahşörler zengin adamlarla evli olan kadınları ayartıp o kadınların paralarıyla, daha doğrusu o kadınların kocalarından aldığı paralarla hayatını geçindiriyorlar ve bundan hiç herhangi bir sakınca görmüyorlar. Mesela işte 3 silahşörlerden bir tanesi şey yapıyor, işte yaşlı bir kadını ayartıyor tabiri caizse ve o kadın da işte şey yapıyor, kocası da zengin, kocasının paralarını buna aktarıyor ve buradan gelen paralarla kendi silah ve işte savaşa gidecekler. Savaş takımlarını, eşyalarını ayarlayıp bu şekilde savaşa falan gidiyor. Yani <laughs> bilmiyorum, çok şey geldi bana. Yine D'Artagnan karakteri mesela her gördüğü kadına aşık oluyor anında mesela ve onun için ölesiye bitesiye geliyor falan, bir değişik oluyor. Mesela bir kadın görüyor. Kadın evli bu arada. Yine klasik. Hem de kocası da ev sahibinin karısı, öyle söyleyeyim. Ve bu kadına hemen diyor ki aşık oldum, ölüyorum, bitiyorum. Sonra bu kadının başına kötü bir şeyler geliyor, kaçırılıyor falan. Bu kadını kurtarmak için kendini tehlikeye atıyor. Böyle kadını arıyor. Sonra bu kadını kaçıranların arasında başka bir kadın olduğunu görüyor. Sonra o kadının işte o kadına yaklaşmaya, o kadına tanışmaya çalışıyor. Kadın evine gidiyor. Sonra evden çıkıyor, ben aşık oldum. <laughs> Ya sen hani sevgilini aramak için o eve gittin ya, o kadını buldun ya. Hani nasıl oluyor da sevgilini kaçıran kadına da aşık olabiliyorsun? Sonra neyse işte o kadına da aşık olduğunu söylüyor. Sonra o kadının da onu kendisini kandırdığını falan öğreniyor. Biraz ilerledikten sonra, birkaç sayfa sonra. Sonra diyor ki bana nasıl ihanet eder? <laughs> Ya neyin ihaneti? Yani sen zaten en baştan beri o kadının kötü bir kadın olduğunu, seni kandırmaya çalışacağını biliyorsun ya. O yüzden hani çok bu tarz şeyler biraz böyle sıktı beni ve o yüzden okuyasım da gelmedi çok fazla. Ben biraz daha dediğim gibi kahramanlık içerikli ya da farklı bir şey bekliyordum. Bence kitabın ana teması 3 silahşörler artı D'Artagnan'ın kadının adı neydi? Bir tane burada geçiyor mudur? Geçmiyor sanırsam ama işte bir tane kadından intikam alması. Kadın da çok kötü bir kadın. Böyle sürekli onlara kötülük yapıyor falan filan. O kadından intikam almaya çalışmalarıydı. Ve dediğim gibi biraz böyle o zihnimdeki 3 silahşör imajını kesinlikle yerle bir etti. Böyle saygı duymak ya da ne bileyim havalı karakterler falan filan değil. Tam tersine rezil karakterlerdi bence. Ama zaten yazarımız bunu sık sık söylüyor. Yani sık sık bunu eleştiriyor. Böyleydi yani, merak edenleriniz varsa bakabilir. Ben okumayı başaramadım. Onun yerine sesli kitap olarak dinledim. Bitti. Bir daha da tekrar hevesim yok yani, alırım da okurum diyeceğim bir kitap değil.
Okuduğum bir diğer kitap Ömer Seyfettin'den Bahar ve Kelebekler. Beni yıkan bir diğer kitap. Ya benim kafamdaki Ömer Seyfettin bu değildi. <laughs> Ya şu an var ya hani sokakta falan yazarla karşılaşsam yolumu değiştiririm. O kadar böyle bir sinir olarak okudum. Sinirlerim bozdu ki kitap. Bir kere kapağı falan böyle tatlış. Ne bileyim bir şey. Ben Ömer Seyfettin deyince hep aklıma böyle toplum hikayeleri ya da böyle biraz melankoli, biraz duygusallık falan geliyordu. Burada da Bahar ve Kelebekler deyince herhalde dedim biraz güzel bir şeyler yazıyor. Ya bilmiyorum, kadınlara bakışı o kadar farklı ki bence art niyetli hatta neredeyse. Tabii hani ölmüş gitmiş artık, adamın arkasından konuşmak doğru değil ama şöyle bir örnek vereyim. Kitapta bir sürü hikaye var bu arada. Onu şöyle içindekileri göstereyim size. Bu şekilde hikayelerden oluşuyor ve hani hikayelerin temasında hep kadın erkek ilişkileri var çoğunluğunda ve burada hep kadın böyle bir nesne olarak, bir eşya olarak görülüyor sanki. Yani ben mi bu kadar yanlış anladım, üzerime alındım bilmiyorum ama ya üzerime alındım demeyeyim de hani alındım, yanlış algıladım. Ama bana o şekilde geldi. Mesela en basitten şöyle örnek vereyim. Son hikaye Bahar ve Kelebekler hikayesi. Bir kuşak çatışması anlatıyor. Genç bir 16-17 yaşlarında bir kız çocuğu, hatta 16-17 de değil 14 yaşındaydı sanırım. Bir kız çocuğu ile onun büyük babaannesi arasında geçen bir şeyi anlatacak. İşte balkondalar. Kız balkonda oturuyor. Babaannesi de yanında oturuyor ve onların arasında geçen bir sohbeti anlatacak. Hikayeye şöyle giriyor. İşte kızın iç etekliğinin altındaki bacakları, işte göğüsleri bilmem nesi. Yani kızın 14 yaşında bir çocuğun fiziksel özelliklerini, kadınsal özelliklerini anlatarak başlıyor ve hiç hikayeye katkısı olmayan, alakası olmayan bir durum. O yüzden bilmiyorum, ben çok rahatsız oldum okurken. Birçok yerinde benzer şeyler vardı. Özellikle dediğim gibi hani mesela şöyle diyor, işte evlilik, aşk ne gerek var? İnsanlar özgür olmalı, rahat olmalı. Nasıl bir özgürlükten, rahatlıktan bahsediyorsun? Mesela bir hayat kadınıyla yaşadığı bir durumdan bahsediyor. İşte kadının yanına gidiyor. Kadın öpülmekten hoşlanmıyor. Bunun ilkel bir şey olduğunu söylüyor. Hani orada yok kadını rahatlatıyor, bilmem ne yapıyor. Sonra diyor ki hep insanlar hayatını böyle yaşasın falan filan. Ama bir de o kadının gözünden bir hayata bakabilsen keşke. Senin için her şey rahat, keyifli orada geçirdiğim birkaç saat ama bilmiyorum, aşırı rahatsız oldum ve asla böyle bir şey beklemiyordum. Onun için de onun da şokundayım. Ömer Seyfettin'in böyle hikayeleri olduğunu da bilmiyordum. Bir daha da uzun bir zaman Ömer Seyfettin okuyabileceğimi de asla zannetmiyorum. Hiç bilmiyorum yani benlik değildi. Kesinlikle toplum hikayeleri olduğunu da düşünmüyorum. Yani toplum böyle bir toplum olmamalı. Yani kadına bu şekilde bakmamalı. Nesne olarak gördüğünü düşünüyorum kesinlikle. Mesela şey vardı yine çok rahatsız olduğum hikayelerden bir tanesiydi. Bir arkadaşım başka bir arkadaşa yazdığı mektup. Mektubun başında diyor ki işte hatırlar mısın sen zamanında işte saf, pek böyle aklı her şeye ermeyen, cahil, çok güzel de olmayan bir kadınla evlenmek istiyordun. Ben de işte okumuş, cahil olmayan, işte Duyguları yoğun yaşayan, kendini geliştirmiş bir kadınla evlenmek isterdim. İşte sen hala bekarsın, benim hayallerim gerçek oldu, evlendim. Şimdi de keşke senin gibi aynı hayalleri yaşasaydım diyor. Çünkü işte karısı böyle kötü bir şekilde tasvir ediyor. Yani kadın bilgili ve işte okumuş olduğu için biraz daha böyle duygularını yoğun yaşadığı için işte kadın ona hayatı zindan ediyormuş. Keşke öyle olacağına saf bir kadınla, işte cahil bir kadınla evlenseydim daha mutlu olurdum. Sen haklıymışsın falan gibi bir şey söylüyor. Bilmiyorum yani genel olarak beni rahatsız etti. Çok severek okuyamadım. Şöyle söyleyeyim, bu kitabı okuduktan sonra böyle bir Türk Edebiyatı'nın yani 2-3 aydır benzer şeyler yaşıyorum. Türk Edebiyatı klasikleri çok beni yormaya başladı. Elimde sanırım 3 ya da 4 tane kaldı. Onları okuduktan sonra uzunca bir süre Türk Edebiyatı klasiklerine devam etmeyeceğim. Gerçekten artık ruhum kaldırmıyor çünkü. Bu şekildeydi. Okuduğum bir diğer kitap Korku Okulu'nun son kitabı, Son Sınav. Bu kitaplardan daha önce bahsetmiştim eski diğer videolarımı izlediyseniz. Aslında şöyle, bu kitabı okumak gibi bir niyetim yoktu bu aralar. Hani bir ara okurum diyordum ama şimdilik aklımda yoktu. Ama hasta olunca başım falan çok ağrıdı, burnum tıkandı, nefes alamadım. O yüzden de böyle biraz hafif bir şeyler okumak istedim. O arada da hani yani şöyle oluyor. Hem kitap okuyasım var ama hem de odaklanıp okuyamıyorum. Onun için de bunu okumuş oldum. İyi oldu. Hem okudum aradan çıktı hem de keyif alarak okumuş oldum. Serinin son kitabı dediğim gibi Korku Okulu serisini tamamlamış oldum. Bu seriyi her yaştan herkese öneririm. Gayet keyifliydi, akıcıydı. Çocuklara da öneririm. Bence yetişkinler de okuyabilir. Şahsen ben bu yaşımda okudum ve keyif aldım. Sizlere de tavsiye ederim. Ve okuduğum son kitap, bu ayın son kitabı Lanetlenmiş Ağustos Böcekleri. Bu bir deneme ve benim Sedat Simavi ödüllü kitaplar listemde bulunduğu için okuduğum, isminden dolayı merak ederek alıp okuduğum bir kitaptı. İçerisinde denemelerden Ahmet Cemal'in düşünceli yazılarından oluşuyor. Öncelikle şunu öğrenmiş oldum bu kitapta. Ahmet Cemal bir çevirmenmiş, hem de çok ünlü bir çevirmenmiş. Ben pek dikkat etmemiştim ama şurada bir yerlerde yazıyordu, arka sayfasında da olabilir. Pek çok Can Yayınlarından çıkan pek çok ünlü yazarın kitabını Ahmet Cemal çevirmiş, bize Türkçe'ye kazandırmış. Bu açıdan yazarı tanımak, yani çevirmenin yazdığı doğrudan bir kitabı okumak kendi adıma güzel oldu. Ancak kitapla ilgili birkaç sıkıntı var. Mesela en büyük sıkıntılardan birincisi, kitap çok kalın. Şöyle göstereyim size, 397 sayfa. Bunda sorun yok ama sorun şu. Kitap genel olarak yazarın edebiyat, siyaset, sanat, sinema, hayat, sosyal yaşam, gündelik yaşam, bunların üzerine düşüncelerinden oluşuyor. Ve hani böyle 100 sayfa, 200 sayfa bu konuyu okumak sıkıntı değil ama bir yerden sonra bence tekrara düşmüştü. Özellikle benzer temalarda yazdığı şeyleri mesela şöyle içindekileri göstereyim size. Atıyorum mesela şimdi burada hani denk gelecek mi bilmiyorum ama atıyorum işte şu kitabında işte ölüm kültürü üzerine düşünceler. Bunu okuyorsunuz. Burada işte bir yazarın bu konudaki düşüncelerinden bahsediyor.
2-3 sayfa zaten her deneme. Bunu bitirdikten bir sonraki denemeye geçiyorsunuz. Yine aynı şeyi okuyorsunuz. Yine aynı yazarın aynı konuyla ilgili aynı düşüncelerini sadece farklı cümlelerle yazmış. O yüzden bence çok fazla tekrara düşüyordu. Zaten her deneme ortalama 2-3 sayfa, uzun uzun değil ve sürekli sürekli aynı şeyi okuyormuş hissi vermeye başladı. Bir yerden sonra o da sıkıcı oluyor tabii ki. Bir diğer durum da şöyle bakın, zaten içinde bir sürü denemesi var. Yani derleme bir kitap zaten, o belli. Hani parça parça yazmış, sonra hepsini bir araya getirip kitap yapmışlar ama yani dediğim gibi çok tekrara düşüyordu. Bir diğer benim kitaptan sevmediğim kısımda, hoşlanmadığım kısımda çok fazla alıntı var. Bakın mesela burada yaşadıklarımız ve göremediklerimiz üzerine diye bir denemesi var. Şuradan itibaren diyor ki işte çevirisini yaptığım bir kitaptan mı almış, nereden aldıysa şöyle başlıyor. Adamın kitabının alıntısı. Buralar full, şuraya kadar alıntı. Şöyle bir iki cümleyle kendi düşüncesini özetliyor. Sonra yine alıntı. Kitabın şöyle düşünün. Ortalama olarak bence yaklaşık %20-25'i kadarı zaten başka yazarların kitaplarından alıntılarla dolu. Yani mesela 2 sayfalık bir deneme okuyorsunuz. Bu denemenin bir sayfası zaten başka bir yazarın o konu hakkında yazdıklarıyla alakalı. O açıdan da bakıldığında pek bizim kendi yazarımızın düşüncelerini ben göremedim. Dediğim gibi adamın şeyini almış, onun üzerine bir iki yorum yapıp bence de öyle deyip geçmiş. Bu da bir özgünlük değil bence. Yani ben çok şey yapmadım. Dediğim gibi bence bu kitap böyle 100-200 sayfalık bir kitap olsaydı gayet keyifli tadında olurdu. Ama neredeyse 400 sayfa ve sürekli aynı şeyleri okuyorsunuz. O yüzden ben biraz okurken sıkıldım. Zaten şöyle yaptım. Bu kitabı Mart ayının başında başladım. Mart ayının 30'unda bitirdim ben. Her gün böyle 2-3 tane deneme okuyarak yavaş yavaş ilerledim ve bitti. Ona rağmen sıkıldım, düşünün. Bir de böyle elinize alıp tek seferde falan okumaya kalksanız buhran geçirirsiniz. Keşke bu kadar şey olmasaydı. Ama yine de okuduğuma mutluyum. Özellikle yazarı tanıdığıma, daha doğrusu çevirmeni tanıdığıma mutluyum. Ve 8 kitabımız bu şekildeydi. Mart ayında okuduğum kitapların tamamı bunlardı. Sizin içinde okuduğunuz, bu kitaplar arasında okuduğunuz, sevdiğiniz, sevmediğiniz kitaplar varsa yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.